Biz insanlar zaman zaman alışveriş yapıyoruz ve ücretini ödediğimiz bir şeyi satın alıyoruz. Şimdi şöyle bir düşünün. Allah'la ilişkilerimizde biz Allah'a ne veriyoruz? Allah bize ne veriyor? Bir düşünün. Ondan sonra sesiniz kesilir. Aslında bizim Allah'a verdiğimiz bir hiç. Ama Allah'ın bize verdiği bir sonsuzluk. Öyle değil mi? Hayatı bize vermiş. Bizi bütün mahlukatın fevkinde kılmış. Her gün güneş bizim için doğuyor. Her gün geceler bizim için. Şu koskoca kainat hepsi bizim için. Sevgili kardeşlerim, bizim dışımızdaki insanlar da bizim için. İnsan aşık olmaması, Allah'a hayran olmaması mümkün değil. Biz belki hayatta hayatımızı idame ettirebilmemiz için mevcut olan ihtiyaçların %99,5'u <laughs> dışarıdan geliyor. O %0,5'lik kısmı da biz karşılıyoruz, öyle değil mi? Geri kalan hepsi. Yani onlar da bizim için.